Şifacının Yolu ile birlikte içsel öğreticilik atölyeleri başlıyor. Burada tabii ki fayda rehberi olabilmek, kendi hayatının iyileştiricisi ve kendi hayatına fayda verirken de çevrende dışarıda gördüğün eşin, dostun, akrabaların, onların her bir tanesini doğru okuyarak onlara nasıl faydalı olacağını görürken kendi hayatının faydasını alan, şifasını alan olmak üzere bir yürüyüşe, bir yola davetliyiz. Ve bu yolun içerisinde dervişin yolu, yeni ilerleyiş, dönüş yolu, rüyaların rehberliğinde rüyalardan uyanış gibi bir sürü böyle güzel atölyeler sana kapısını açacak. Şifacının yolunda mezun olmadan buralara geçiş yok. Önce bunun için bir sınav ve bunun kendinin göreceği ve kendinde ufuk açacak halin içerisine girecek ve ondan sonra bedenini, duygularını, düşüncelerini nasıl iyileşeceğinin bir mekanizması ve bu mekanizmanın içerisinde hayatındaki olayların iyileştirmesiyle ilgili bir kapı açılacak. Haydi gel, birlikte yürüyelim.